Başlattık. Tümosan arkadaşlar şimdilik al konumunda ve pozitif altmış dokuz elli, şurada elli iki otuz sekiz bölgesinde bakın yukarı çıktıktan sonra bir yükseliş onayı almış burada destek bölgesinden ve yükselmiş bir sonraki direnç bölgesine kadar altmış dokuz elli, yani elli iki otuz sekizlerden alan arkadaşlarımız, yani şunu formasyon noktasında gören, bakın buradan yükseliş onayı almıştır deyip gören ve alım yapanlar elli iki otuz sekizden altmış dokuz elliye kadar arkadaşlar e, ne yapmış? Yukarı doğru çıkmış ve para kazandırmış. İşte borsadan böyle para kazandırır arkadaşlar. Sabırla. İşte ben bir anda tüyü alayım şöyle fırlasın, sonra ben buradan satayım, sonra bir daha aşağı insin, ben buradan bir daha alayım, sonra bir daha çıksın. Yani bu sadece çizgi filmlerde oluyor. Bizim küçük çocuklar izlerken bazen ben de denk geliyorum. Yani bu tür hayaller arkadaşlar çizgi filmlerde oluyor. Yani bardağın üstünde duran bir, bir bardak suyu gidip elinizle almanız gerekiyor arkadaşlar. İşte o bardak havaya uçsun, gelsin, işte elime tutuşturulsun ve ondan sonra ben suyu içeyim diye bir hayale girmeyin lütfen. Bakın bu yükseliş onayını almış bu destekten ve yukarı doğru çıkmış. altmış dokuz elli hedef bölgesiydi. Bu bölge görülmüş bugün itibariyle. E, hacim biraz düşük gibi geldi bana e, bu bölgede Tümosan'da. Sanki alıcılar çok da artık hevesli değiller buralarda. Zaten daha önce gördüğü bölgede e, buralardan geri dönüş yapmış. Belki biraz yataya sarabilir. Yani yeni alımlar için yakın zamanda para kazandırmak biraz şey yapabilir arkadaşlar, e, zorlayabilir. E, bu nedenle şimdilik e, bunu da görmüş olalım. E, Tümosan bölgesinde altmış dokuz ellinin üzerinde kaldığı sürece yeni alımlar için illa ben alacağım diyorsanız kademeli küçük miktarlarda denenebilir. Tabii söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ama yani e, hocam çok da önemli değil, başka hisselere bakarız da diyorsanız arkadaşlar bunun tekrar aşağı sarınımı beklenebilir. Çünkü alıcıların çok da iştahlı olmadığını görüyoruz. Ama bu bugün için geçerli. Bundan bir hafta sonra eğer bu bölgelerde kalıcılık sağlarsa altmış dokuz ellide bir hafta veya iki hafta kalırsa bu bir alım bölgesidir arkadaşlar. Alım fırsatıdır. Birileri buradan malı alır. Ondan sonra da tekrar yukarı doğru bunu çekerler. Hani biz buna belki bir hafta veya iki hafta sonra tekrar bakacak olsak ne gibi düşünürüz? Deriz ki ha tamam, buradan bir alıcı grubuyla karşılaşmış. Buradan bu artık hisse alınıyor bu fiyatta ve biz bunu yukarı doğru takip edelim deriz arkadaşlar. Tümosan'la ilgili de e, elinizde varsa tabii bu bölgelerden artık yavaş yavaş pozisyon azaltımı yapabilirsiniz. Tamamen kapatın diyemem. Ha, bu da tabii söylediğimiz de yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Tercih sizin arkadaşlar. Ama e, bir yataya sarma durumu olabilir. Peki biz bunu söyledikten sonra yukarı fırlamaz mı? Fırlar arkadaşlar. Yani borsada hiçbir zaman yüzde yüz diye bir şey yok. Söylediğimiz her şey ihtimaller dahilinde. Onun için diyoruz ki ya işte bizim biz bunu söyledikten sonra hocam ben bunu o zaman elimden komple çıkarayım başka hisseye bakayım dersin. İki gün sonra bu yüzde yirmi on on prim yapar. yüzde yirmi yüzde otuz gider ve e, belki bizim yüzümüzden para kaybetmiş ya da para kazanamamış olursunuz. Ben buna da üzülürüm arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım efendim Tümosan'la ilgili.